Zamana sövmek hangi durumlarda caiz olur? Hangi durumlarda caiz olmaz? Veya hangi durumlarda şirk olur? Hangi durumlarda şirk olmaz? Birincisi, alimler demişler ki şayet bir kişi zamanla alakalı o günün kötü olduğunu bunu haber vermek maksadıyla söylerse bu caizdir. Mesela bugün çok kötü bir gündü. Bunu neye dayanarak söylüyorlar? Diyorlar ki Lut aleyhisselam melekler kendisine geldiği zaman öyle eli ayağı birbirine dolaştı. Dedi ki ve kâle hâzâ yevmun asib. Bugün gerçekten çetin bir gündür. Yani zor bir gündür dedi. Dolayısıyla haber vermek maksadıyla bir insan o günün kötü olduğunu söylerse, ya bugün kötü geçecek gibi aynı böyle Lut Aleyhisselam'ın yaptığı gibi yaparsa bunda bir beis yoktur demişler. Ancak ikincisi ise demişler ki bir insan şayet zamanı yaratıcı olarak, öldürücü olarak, yok edici olarak kabul eder ve bu şekilde inanırsa, yani önceki dehrilerin inandığı gibi inanırsa bu zaten şirktir ve bu müşrikliktir. Çünkü Allah Azze ve Celle ne diyor? Her kim Allah ile beraber eşit bir ilah tutarsa فَاَلْقِيَهُ فِي الْعَذَابِ الشَّدِيدِ. Ben onu acıklı azabın içine sokarım. Bu Allah'a ortak koşmaktır demişler. Üçüncüsü ise demişler ki biraz önce zikrettiğime itikad etmeden sadece o ağzından yanlış bir şey çıkarsa hakaret babından, hani biraz önce dedim ya, buna itikad etmeden söylerse demişler ki bu küfür değildir, bu günahtır. Bu Allah Azze ve Celle eza vermek babındandır ama bu şirktir diyemeyiz demişler. Çünkü bu adam itikat etmemiştir demişler. Yani Allah Azze ve Celle Rab olarak kabul eden bir adam böyle bir şey yapmaması lazım. Böyle bir şey yapması ahmaklıktır. Aklında problemi vardır. Çünkü sen biliyorsun ki bütün işleri Allah çeviriyor. Sen biliyorsun ki rızık veren Allah, belayı veren Allah, her şeyi veren Allah. Yani Allah dilemeden hiçbir şey olmaz. Buna rağmen sen gidip böyle bir şey söversen bu haramdır demişler. Ahmaklıktır. Ondan dolayı zaten Muhammed bin Abdülvahhab da şunu zikrediyor misallerde. Kişi kalben kastetmese diliyle sövmesi muhtemeldir. Diliyle bile bunu söylese Allah Azze ve Celle eza vermiş olur. Allah Azze ve Celle'nin sınırlarını çiğnemiş olur demişler.